Öğrencilerle de çeksene.
Şöyle yapacağız. Öncelikle Göçmen Birliği'yle bir proje geliştirdik. Onlar bize destek verecek okullara
Şu da bitmiş hali, vernikli hali. Şurada bir şey var. Parçası.
Genelde dış bahçe ürünleri şeklinde mi bu ahşaptan?
Yok yok.
Karabük'te normal eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam ediyor. Bunun yanında proje çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı BAKKA projemiz kapsamında ilimizde 4 milyon 500 bin liralık bir kaynak hibe imkanı sunuldu. Bu imkanlardan bir tanesi de yaklaşık 2 milyon 150 bin liralık hibe desteği Yenice Anadolu Lisemize, yani çok programlı Anadolu Lisemize verildi. Bu kapsamda okulumuz, yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz burada iki tane atölye oluşturdular. Bunlardan bir tanesi ahşap atölyesi, bir tanesi de metal atölyesi. Burada ahşap atölyesinde gördüğünüz gibi çeşitli efendim ahşap ürünleri, hediyelik eşyalar üretiliyor. Aynı zamanda metal atölyemizde de metalle ilgili efendim ürünlerimiz elde ediliyor. Hem istihdama katkı veriyoruz, aynı zamanda çocuklarımızın, yavrularımızın aranan eleman olma noktasındaki katkılarımız devam ediyor. Yine burada bu okulumuzda bir şey daha ifade etmiş olayım. Bu okulumuzun farklı bir özelliği daha var. Erasmus projeleri kapsamında yaklaşık 63 tane öğrencimiz yurt dışında mesleki eğitimle ilgili staj yaptılar. Bu okulumuzda yine yurt dışına gitmeyen öğretmenimiz kalmadı gibi. Yine bu kapsamda 2021-2022 eğitim öğretim yılında 36 öğrencimiz yine bu kapsamda yurt dışında staj eğitimi görecekler.
Okulumuz Yenice Çok Programlı Lisesi 2016 yılından itibaren yapmış olduğu projelerle ilimiz ve bölgemizde başarılı çalışmalar ortaya koyan bir okuldur. Okulumuzun şu ana kadar 16 tane Erasmus projesi kabul edilmiştir. Bu projeler kapsamında okulumuz öğrencileri ve öğretmenlerimiz alanlara ilgili staj ve eğitimler alma şansını yakalamışlardır. Burada öğrencilerimiz Özellikle iş piyasasının istediği makine ekipmanlarda çalışarak onların taleplerini karşılayacak şekilde iş gücü piyasasına hazırlamaya çalışıyoruz. Bu öğrencilerimiz özellikle süs eşyası, onun dışında diş mekan, oturma bankları, daha sonra bir tane daha proje kapsamında biz özellikle okul öncesi öğrencilerimiz için oyun parkı yapmayı düşünüyoruz. Bunun dışında ilçemizde öğrenim gören okul öncesi öğrencilerimize ahşap oyuncaklar ve onların daha iyi zaman geçirebileceği için süs eşyaları yapmak istiyoruz.
Burada makineleri öğreniyoruz. Makinelerde sehpa, tabure, piknik masası gibi şeyler yapıyoruz. Oyuncaklar yapıyoruz. AutoCAD çizimleri öğreniyorum. Bundan sonra CNC makinesini de öğrenmek istiyorum. Bunun yanı sıra istediğimiz kalıbı çıkartabiliyoruz, istediğimizi yapabiliyoruz. Sehpa, tabure gibi işleri bile yapabiliriz.
Bunlar da süs eşyalarımız. Şu ne? Bunlar da şeyiniz var mı? Satış var mı? Satış şu anda yok.
Bunlar satış yapmadık. Sadece bunları okul öncesi kurumda yaptık ürünler.
Güzel. Tebrik ediyorum ya.
Öğrenciler 2,5 ince elektrotla profil kaynağını yapabiliyorlar.
Tebrik ediyorum. Yani dışarıda da olsa sen bu işi artık yapacaksın.
Burada metal, kaynak, dövme, kesme, öyle işlerden yapıyoruz. İşlemler yapıyoruz. Ondan sonracığıma şu an meslek derslerimiz oluyor. 10-12'de staj göreceğiz. Mesela Erasmus'ta yurt dışı gezilerimiz falan oluyor. Almanya, İspanya gezilerimiz falan oluyor. Bunlara yurt dışına 10 öğrenci veya 20 öğrenci gidiyor.
Burada kesme, bölme, kaynak işlerden sorumluyuz, yani yapıyoruz. Ay sonlarında İspanya, Almanya, Fransa bu türlü geziler oluyor. Yani okulumuzdan memnunuz. Buradan çıktıktan sonra da kendime ait bir iş yeri açmayı düşünüyorum. Bu işte devam ettirmeyi düşünüyorum.